Merhaba dostlar, Oyuna Kaçış kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Ne yaptığımızı inanın ben de bilmiyorum. Bu eleman burada herhalde kaldı. Ne oldu lan? Ne diyor? Beni niye donanmamdan dolayı kınamış? Çok iyi. Arkadaşlar, bir şehrimiz gitti lan. Gördünüz mü? Vay be. Sen niye geldin ki buraya? Kurgan. Çiftlik inşaatı abi. Evet. Valla çok oyunda bilmiyorum açıkçası. Bir defa oynadım. Ondan sonra silmiştim. Burası bizim gitti ya la. Çok üzüldüm oraya. Ne yapacağız? Şuradan şöyle bir bakalım. Bizim teknoloji olarak da biraz sıkıntıdayız arkadaşlar. Değil mi? Biz neredeyiz şu an? Barutu mu araştırıyoruz biz? Barutu araştırdık herhalde ya. Ee, şurada bayağı bir şeyler var. Ama hep böyle ilkel ilkel malzemeler. Altında yok ki. Şu an altın zaten herhalde yirmi from birimler, on altı from şeyler. Bizim paraya ihtiyacımız var. Ama paramız yok, iyi mi? Herkes gömüyor arkadaşlar. Muhtemel. Bu niye yürümüyor onu anlamış değilim. Bir arkadaş ayarlardan bu
Times have changed, and the era of diplomatic delegations has passed.
mesafeleri falan şey yapabilirsin demiş de. Bunlar ne?
It is important that we now establish
A diplomat is a man who always.
Tamam oğlum git. beş altın. Gönder gitsin hadi. Orta çağ bilmem ne şey. Fuarları, paralı askerler. Şunu araştırın bakalım. Şu elemana.
Niye bu tarafa gitmiyor? Arkadaşlar. Enteresan. Bunlarla bizim şeyimiz yok mu? Acaba? Japonlarla sıkıntılı mıyız? Enteresan. Şu an boş yere tur atlıyoruz. Adam arkadaşlar nerede ayarlar var mı? Seçenekler, oyun, hızlı savaş engelli, hızlı hareket. Hızlı hareketten kasıt otomatik son dönüş. Hmm. Hmm. Ses, dil, arayüz, ve fare hayır. Hmm. Neydi? Neredeydi? Bilmiyorum arkadaşlar. Ee, neyse biz devam edelim. Büyük ihtimal zaten yeniliriz biz maçta da, savaşta da. Bu dayı gidiyor da kılıçlı eleman ne yapsın oralarda abicim ya. Yazık günah. Bizim bu torpakları başkaları aldı. Bizim buradaki şehir gitmiş. Evet. Ee, şöyle bir bakalım. Arkadaşlar. Ne bu? Arbeletçi. Sen, sen de buraya gel. Arbeletçi kardeş. Ee, bir saniye oğlum. Sen necisin? Bir keman mısın? Nesin? Sen de gel abi. Sen de oraya git. Dayı sen orada ee, dönüş atla. Orada dur sen. Boş ver. Enteresan. Bu da bir ilginç bir şey. Hmm.
Evet, nerede? Bu eleman burada bir şeyler şey yapıyor. Bizim silahşör üretemiyoruz. Neden? Çünkü hmm, ne yok? Hmm. He, niter bulmamız lazım. Adam bizi biraz önce niterden attı. İyi mi? Demir vardı şuralarda bir yerde ya. Neredeydi o? Şuradaydı. Demir değil miydi arkadaşlar o? Şu. Bu değildi. Bizim bir yerlerde sanki demir vardı ya. Otlak değil. Nerede vardı? Ama bir yerde vardı. Ben hatırlıyorum. Demir. Nerede demir vardı? Taş her yerde var ya. Taş yerinde ağırdır arkadaşlar. Bu arada biz buraya ne yapıyorduk? Liman yapıyorduk. Artık şu bizde eğlenen dayıoğluna biraz e, hat bildirmemiz lazım da. Abi demir vardı ya. Bu ne? Otlak. Allah Allah. Hatta sevindik. Demirimiz var falan dedik yani böyle. Ha var işte. Allah Allah. Ne yapamadık onu anlamadım. Şuradan şuna bir bak bakalım. Ne yapsak ki? yedi turbas. Dönüşü atla abi. Şunları buradan sürmemiz lazım. <clears throat> Sen de oraya git lan. Git. Sen de git. Sen burada kal oğlum. Evet. İyi mi? Tövbe yarabbi.
Çok saçma olmuş.
People can have the Model T in any color.
Araştırma tamamlandı. Ne oldu? Hazinemiz iflas etmiş. Hmm. Evet, harika. İsyan. İsyan başlarsa yapacak bir şey yok. Şuraya bir açalım bir şunu bir kapat. Şuradan daha iyi görünüyordu. Bankacılığı mı yapalım? Hadi bankacılık olsun. E, geber. Oğlum ne saçma sapan iş ya. Hala bunu anlamış değilim. Ordu burada kaldı ya. Ne oldu? Burada bir şey bastık mı acaba? Silahlı adam. Buraya niye gelemiyorsunuz oğlum?
Japonya ile sıkıntılarımız var. Şu elemanla biraz nasıl bir sürpriz savaşıyla anlaşma yap. Anlaşma yapalım. Hmm. Adamlarda var abi. Bizde yok. Hmm. Adamlarda bir sürü şeyler var. Bunlar ne ki? Enteresan şeyler. Bizde hiçbir şey yok. Hmm. Anlaşma yap desek. Bir soralım bakalım. Açık sınırlar. Niye sormuyorum? Yine pazar yapın. Öğeleri değiştirilebilir. Aa. Niye oğlum? Hayır. Yeri. Bak bir de adillik, adaletten, adaletten bahsediyorlar ya. Adama vereceğimiz hiçbir şey yok ki. Neyse. Lan oğlum. Ee, sen burada dur dayı. Sen herhalde burada artık kaldın ya. Bizim bir tane şey çıkarmamız lazım arkadaşlar. Bu turda şu çıkarsa silahlı adamlar. Neredeydi şu? Ee, atlı koçbaşı yerleşimci miydi? Yerleşimciydi ya. Çıkarsın bu da. Sen burada dur dayı.
Niye oğlum? Bak buralardan insan niye gitmez? Niye gidemez? Adam adamı der ki sen buralara nasıl geldin? Tövbe tövbe. Uf, bunlar ne? Hmm. Hmm. Sen ne yaptın da? Hmm, dedim ki ben acaba. Buralarda dolanıyoruz bundan. Bak sen. Hmm. Arkadaşlar mesela ne yapabiliriz? Burada herhangi bir paramız pulumuz da yok. Şöyle bir şey yapalım. Bu dolmuştur yine buralarda. Gidemez kesin. Bunu öldürme durumumuz var mı arkadaşlar? Hiçbir halta yaramayacak bir şey. Uyku. Sen uyu dayı burada. At kaçtı.
There are very honest people who do not.
Boş ver ya. Asker basmak istemiyorum. Hadi oğlum siz neredesiniz?
Ne oldu lan? Eyvah, battık herhalde arkadaşlar.
From the dust to which our civilization first rose, so too shall we return.
Otomobil çağını bile görmedik oğlum. <laughs>
As the light of our people fades to nothingness, we wonder if one will rise to rekindle our flame.
Batan bir şehir. Savaş bile olmadı. Yenilgi. Neyden yenildik abi biz? Allah Allah. Kültür zaferi Japonyalarmış. Japonyalılarınmış. Hmm. Grafikler ne? Ne bunlar? Bir şey anladınız mı? Ben anlamadım. Filmin tekrarı ne? He, buymuş. Tamam, gerek yok. Sadece bir tur daha ne lan? Yenilmişsin oğlum. Ana menüye dön. Yapacak bir şey var mı? Yenildik arkadaşlar. Evet. <clears throat> Oyun seçenekleri. Bunlar hızlı savaş falan muhabbetini bilmiyorum. Bir tane arkadaş demiş ki ya bu şey kısmını şey yapabiliyorsun. Medeniyette. Şunu da şöyle yapalım. Dönüşler. Babacım hayırdır ya? Sen niye şey yapıyorsun? Arkadaşa dedim hani söyle bir şeyler diye de yine inşallah şey olur. Şu bir dahakine şu öğretici kısmından bir şey yapalım arkadaşlar. Dünya oluşturucu falan diyorum. Hmm. Neyse şu öğretici kısmından bir deneyelim. Hem biz öğrenelim hem de bilmeyen, oynayan, oynamayan, oynayan, oynayabilecek olup da oynamayanlar varmış. Onları öğretici çekmiş oluruz. Biraz burada tıkırdarız. Civilizations güzel bir oyun. Altıncısı çıkan, hatta herhalde daha fazlası var mı bilmiyorum ama e, bir dahaki seride şu öğretici kısmından yardırmaya devam ederiz dostlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.